Bir musibet geldi başınıza, bir hastalık geldi. Çıkamıyorsunuz, çözemiyorsunuz, halledemiyorsunuz, düzeltemiyorsunuz. Hemen Yunus Aleyhisselam'ı hatırlayın. Ne diyeceksiniz hatırlayın? La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Değil mi? Kardeşlerim, bunu ama bu inanışla söyleyeceğiz. Allah'ım, ben öyle bir musibetin içindeyim ki senden başka bana kimse yardım edemez. Beni senden başkasına yalvartma. Allah'ım, öyle bir maddi sıkıntı içindeyim ki bana senden başka hiç kimseye el açtırtma. Çünkü ancak sen bana yardım edebilirsin. Yani başınıza gelen her şeyde, her beş vakitte Rabbinize söylediğiniz sözden dönmeyerek, İyyâke nestaîn dediğiniz, ancak senden yardım isteriz dediğiniz o sözü unutmadan, Allah'ım ancak senden yardım isterim çünkü senden başka bir ilah yok diyerek edeceğiniz her dua kabule çok yakındır.